Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin anlamını karşılayan bir söz kullanılmamıştır? İnsan özellikle belirli bir yaşa gelince irade kavramını sorgulamaya başlıyor. İrade geriye doğru gidebilen bir kadran olsaydı büyük ihtimalle şu anki kadar etkili çalışmazdı. Gençlik yıllarındaki içgüdülerin kendini zamanla bilince bırakması bu kadranın kuvvetlenmesinden olsa gerek. Yani şu anki irade gücü geçmiş yıllardaki içgüdüsel davranışlara bağlı olarak gelişmiştir diyebiliriz. Burada irade kavramı karar verme gücünün yerine kullanılabilen bir şeydir. Olabilirlik bir ihtimaldir. Öğrenilmemiş doğuştan gelen davranışlarımız bizim içgüdülerimizdir ama eskimek kelimesini karşılayan bir söz yoktur. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu metinde geçen insanların defolarını sözcüklerle sobelemek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Nasrettin Hoca deyince aklımıza ilk önce onun muzipliği, zekası ve laf yapan ağzı gelir şüphesiz. O demek istediğini doğrudan söylemez. Olaylar üzerinden çıkarcı, düzenbaz, hilekar insanlara ders verir. Bu dersi vermesi şarttır. Bunu yaparken de insanların defolarını sözcüklerle sobeler. Bir şeyin defosu onun hatalı olmasıdır. Sözcüklerle sobelemesi, mecazı ifadelerden yararlanarak sanatlı bir söyleyiş oluşturmak, insanların hassas noktalarına dokunarak onları yermek, kişilerin hatalarını söz oyunlarıyla ifade etmek. Defo hatalı bir şeydir. Sözcüklerle sobeliyorsa söz oyunlarıyla ifade ediyor demektir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu metindeki altı çizili sözlerle Aziz Sancar'ın sırasıyla hangi özelliklerine vurgu yapılmıştır? Aziz Sancar son yirmi yıldır D N A onarımı üzerine yaptığı araştırmalar ve biyokimyasal yaklaşımlarda fark yaratan fikirleriyle bilim dünyasında önemli bir yer edinmiştir. Onun bu başarılarının ve önemli çalışmalarının altında saat gibi işleyen sistemi ve orkestra gibi hareket eden bir ekibi vardır. Saat gibi işleyen bir sistemse tıkır tıkır devam ediyordur, yani aksamadan ilerliyordur. Orkestra gibi hareket ediyorsa orkestra bir müziktir, bir uyum halindelerdir. O zaman uyumlu çalışan diyebiliriz ve cevabımız da B şıkkıdır.
Bu metinde numaralanmış yerlerden hangisine sayısal makinelerde ise film kullanılmaz cümlesi getirilirse metnin anlam bütünlüğü sağlanır. Fotoğraf filmleri üzerlerine düşen ışık ışınlarının etkisiyle kimyasal değişime uğrar. Bu sayede fotoğrafı çekilen nesnenin görüntüsü kaydedilir. Filme kaydedilen görüntüler daha sonra özel bir karanlık odada banyo işleminden geçer, başka bir deyişle kimyasal süreçlerden geçirilerek fotoğraf kağıtlarına aktarılır. Sayısal makinelerde ise film kullanılmaz, bunun için karanlık oda ya da banyo gerekmez dememiz gerekiyor. üçten sonra bunu getirebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır. Bu metinde kurallarından hangilerinin örneği vardır? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır demiş. Sıralı cümleler dediğimiz zaman şuraya bakalım. Bir cümle burada var. Türkler oruç tutmaya başladı. Diğer cümle ise bundan sonraki cümle. İki cümle arasına virgül ya da noktalı virgül gelir. Sıralı cümle ayrıldı burada. Özel isimlere gelen iyelik, hal ve bildirme eklerini ayırmak için kesme işareti kullanılır. İstanbul özel isimdir. Gelen e yönelme haleki kesme işareti için kullanılmıştır. Doğru. Cümle içinde eserlerin ve yazıların adları bölüm başlıkları tırnak içerisine alınır. Burada bir tırnak var ama burada bir başkasının ifadesi olduğu için bir yazı adı ya da bir eser adı değildir. bir ve ikiye rastlayabiliriz. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. İki numaralı metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birçok bitki az da olsa belirli parçalarını hareket ettirebilir. Güneş ışığı veya su gibi ihtiyaç duyduğu şeylere doğru yönelebilen bitkiler bu doğrultuda büyüme gösterebilir. Bitkilerin bir yöne doğru hareket etmesi için etkilenen bölgedeki hücrelerin genişlemesi gerekmektedir. Günebakan olarak da bilinen ayçiçeği bitkilerinin güneş ışınlarına doğru yönelmesi için sapının arkasındaki hücrelerin genişlemesi bu yöntemle oluşur. Bu yönteme tropizma adı verilir. Birinci metinde söz edilen durumu açıklamak için örnekleme yapılmıştır. Birinci metinde ifade edilen konuyla çelişen bir durumdan söz edilmiştir. Birinci metinde bahsedilen durumun doğaya olan faydası açıklanmıştır. Birinci metinde anlatılanların olumsuz sonuçlarından bahsedilmiştir. Birinci metinde güneş ışığı veya su gibi ihtiyaç duyduğu şeylere doğru yönelen bitkilerin büyüme gösterdiğini, belirli parçalarını hareket ettirdiğini söylemiş. Daha sonra örnekleme olarak günebakan olarak da bilinen ayçiçeği bitkisinin örneği verilmiştir. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Metinde bahsedilen eser aşağıdakilerden hangisine sahip olmadığı için eleştirmektedir? Oyun izleyiciyi kendi akışına dahil etmesine rağmen doğru ve yanlışlara karşı takındığı tutumdaki değişkenlikle kafa karıştırıyor. İzlediklerinde belirli bir bakış açısına sahip olmaya çalışanlar bu ani fikir değişiklikleriyle şüpheye düşüyor. Bir eser tabii ki hayatı yansıtmalı fakat kendi içinde dengeyi sağlayamayan, yargılarını belirli bir temele oturtamayan, hiçbir yapıtın güven vermesi ve başarılı olması beklenemez. Şimdi sürekli bir değişkenlik varmış. O zaman bir öyle bir böyleyse tutarlı değildir. O zaman eleştirdiği şey tutarlılıktır. Cevabımız da D şıkkıdır. Verilen metnin yazılış amacı aşağıdakilerden hangisidir? Muhteşem Kot, Türkiye'yi sonradan Kot ismini ancak Blue Jeans'le tanıştıran insandır. bin dokuz yüz kırklı yılların sonunda Fransa'dayken işçi ve köylüye giydirecek ucuz ve dayanıklı malzeme arayışına giren Muhteşem Kot'un dikkatini Blue Jean çeker. Kumaşın sağlamlığına ve dikim tarzına hayran kalan Muhteşem Kot, Türkiye'ye döndüğünde bu kumaşı burada üretmeye başlar. bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde atölyesinde günde iki yüz adet kot üretimi seviyesine ulaşır. bin dokuz yüz altmışlarda Blue Jean pantolonlar işçi ve köylü kesim arasında oldukça popüler olur ve Kot adında markalaşır. İşte yıllardır Kot olarak bilinen Blue Jean'in dilimize girmesi Muhteşem Kot'un soyadından gelir. Okuduğumuz zaman bu kot pantolonun isminin nereden geldiğini öğrenmiş olduk. O zaman bu metin bize bilgi vermiştir ve amacı bilgi aktarmaktır ve cevabımız da D şıkkıdır. Anlamı verilen deyimlerin tamamı aşağıdaki metinlerin hangisinde kullanılmıştır? Kısa bir süre fazla dikkat etmeden bakıvermek, her şeyden daha fazla sevmek, dış dünyadan uzaklaşarak gerçekleşmesi istenilen şeyleri veya hatıraları düşünmek. Hemen D şıkkına bakalım. Pencerenin pervazına oturmuş, elinde de ince belli bardakla bir çay almıştı. Elinde poşetlerle geçenlere şöyle bir göz atıyordu sadece. Göz atmak, dikkat vermeden bakıp bakmak. Sonra yine türlü türlü hayallere dalıyordu. Bu mahalleden çıkmak ve başka diyarlara gitmek nasıl olurdu acaba diye düşünüyordu. Geleceğin ümitlerinin verdiği heyecanı dünyalara değişemezdi. Yani onu her şeyden çok seviyordu.
O zaman bu ikisi de oldu, ikincisi de oldu. O yüzden günlük telaşlar hiç umurunda değildi. Yani dış dünyadan uzaklaşarak gerçekleşmesi istenilen şeyleri veya hatıraları düşünmek de buraya girer ve bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Tablodaki verilere göre metninde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Aşağıdaki tabloda çeşitli şehirlerin uçak bileti fiyatları verilmiştir. Satır ve sütunlarda verilen şehirlerin kesiştikleri yer iki şehrin uçak bileti fiyatlarını göstermektedir. Örneğin Amsterdam-Brüksel arası uçak bileti beş bin yüzdür. Amsterdam ve Brüksel arası beş bin yüz örneklendirme yapmış. Şu şehirden bu şehre giderken ödediğim para şu şehirden şu şehre giderken ödediğimden azdır. Şimdi Brüksel Berlin'i ele aldım. Brüksel Berlin'i ele aldığımda üç bin dokuz yüz. Amsterdam Atina'ya geldiğim zaman da beş bin üç yüz. Evet, az olduğunu gördüm burada. Peki diyor ki ekonomik olmasını istiyorsanız en ucuz olan yer neresi? bin dokuz yüz ellidir. Ee, İstanbul ve Berlin arasına baktığımız zaman kesişen yer burası. En uygun gidebileceğimiz de İstanbul ve Berlin arasıdır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yapısına göre türü yay ayracı içinde yanlış verilmiştir? Üç eski arkadaş bir müddet bisikletlerine binip uzun sahil yolunda gezindiler. Binip sözcüğündeki ip içerisinde fiilimsi bulunan bir cümledir. Çünkü zarf fiildir. Doktor Sezgin Galip Bey hayatı boyunca memleketine faydalı olmak için dişini tırnağına takmıştı ve çok çalışmıştı. Bağlacı olan cümle derken bu bağlaç cümleleri bağlamıştır. Atlar sınırsız fiziksel gücün, özgürlüğün simgeleridir ve gezegendeki en güzel, en zarif hayvanlar arasındadır. Şurası komple yüklemdir. Birden çok yüklemi yoktur. Bizim şirket müşteri hizmetleri bölümündeki işletme fakültesi mezunu personellerin arasından bazılarını muhasebe bölümüne yerleştirdi. Tek yüklemimiz vardır. Ceyhan'da birden çok yüklem yok. Sadece yüklem birden çok sözcükten oluşmuştur. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Bu şiirin yazımı ile ilgili olarak değerlendirmelerinden hangileri doğrudur? İkinci dizede ayrı yazılması gereken bir sözcük bitişik yazılmıştır. İkinci dizemiz şurası. Deve kuşumun üstünde geziyordum dünyayı demiş. Evet, deve kuşu ayrı yazılması lazım. Doğru. Üçüncü dizede bitişik yazılması gereken bir ek ayrı yazılmıştır. Balık sırtı desenli gömleğim de vardı üstümde. E, ek bitişik yazılmalı demiş. Balık sırtı desenli gömleğim vardı üstümde. Herhangi bir anlam değişikliği olmuyor. Bağlaçtır. Ayrı yazılmasında bir problem yok. E, altıncı dizede bitişik yazılması gereken bir sözcük ayrı yazılmıştır. Çıt kırıldım. Bitişik yazılması gerekir. O zaman cevabımız bir ve üçtür. Cümlesi aşağıdaki cümlelerden hangisiyle anlamca tam ve doğru olarak birleştirilirse yazarı bilinmeyen sekizinci yüzyıla ait bir şiir olan Beowulf, eski İngilizce döneminin en büyük kahramanlık destanıdır cümlesi oluşur. Şimdi şu kısmı bana vermiş. Eski İngilizce döneminin en büyük kahramanlık destanı Beowulf'tur. O zaman benim sadece eklemem gereken şey yazarı bilinmeyen sekizinci yüzyıla ait bir şiirdir demem lazım. Beowulf yazarı bilinmeyen ve sekizinci yüzyıla ait bir destandır desek anlamca tam ve doğru şekilde tamamlanır. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu cümlenin olumsuz, kurallı soru biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Önümüzde uzanan geniş ovanın berraklığı işleniyordu tenimize nakış gibi. Şimdi bana diyor ki kurallı olsun. Kurallı olması için yüklemin sona gelmesi lazım. İşleniyordu, sona gelecek. Ama soru halinde oluyorsa işleniyor mu demem lazım. Bir de olumsuz yaparsak işlenmiyor muydu? Çünkü olumsuzu ben M A ile yaparım. Soruyu ise M M soru eki ile yaptım. Ve kurallı olması da yüklemi sona getirmekle mümkündür. Burada kurallı ama olumlu. Burada yüklememiz sonda olmadığı için devrik. Burada da yine devriktir. Hepsine uyumlu olan bu şekildedir ve cevabımız da A şıkkıdır.
Bu metinde yazar aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Yalnızlığın insan bünyesine çoğu zaman iyi geldiğini hemen hemen herkes bilir. Özellikle kalabalıklardan sıkılmışsanız veyahut bazı sorunlardan bunalmışsanız yalnız kalmak iyidir. Yalnızlığı bir ilaç gibi düşünün. Belli dozda olması gerekir. İlacı aşırı dozda kullanırsanız ilaç size zarar verir. Günümüzde insanlar maalesef aşırı dozda yalnızlık alıyorlar. İşin kötüsü buna da alışmışlar. Ben bu durumu çok tehlikeli buluyorum. Yalnızlığa alışan insanlar her ne kadar rahat gibi görünseler de kendi içlerinde oldukça huzursuzdurlar. Çünkü insanoğlu sosyal bir varlıktır. Birçok kişinin yalnızlığı bir nimet saymasından, bazı insanların yalnızlığı artık kanımsamalarından, insanların yalnız yaşamayı uygun görmediklerinden, yalnızlığın insanlara güzel bir duyguymuş gibi sunulmasından. İnsanlar aşırı dozda yalnızlık alıyorlar ve buna alışmışlar diyor. Artık alışmışlarsa bu durumu kanıksamışlardır ve bu durumdan yakınılmıştır. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. Bu bilgilere göre aşağıdaki grafiklerden hangisi yüksek tansiyon öncesinden yüksek tansiyona ilerlemiş bir hastaya ait olabilir? Tansiyon ya da kan basıncı kalbin kanı pompalarken oluşturduğu basıncın atar damara etkisidir ve bireylerin sağlık durumlarını gösteren önemli göstergelerden biridir. Tansiyon ölçülürken iki değer görülür. İlk görülen değer büyük tansiyon, ikinci görülen değer ise küçük tansiyondur. Büyük tansiyonla ilgili ölçülen değerlere göre sınıflandırmalar şunlardır. Düşük tansiyon doksan altıdır. En iyi tansiyon doksan ile yüz on dokuz arası. Normal yüz yirmi yüz yirmi dokuz. Yüksek tansiyon öncesi yüz otuz yüz kırk arası. Yüksek tansiyon yüz kırk yüz kırk beş. Evre bir yüksek tansiyon yüz kırk beş üstüdür. Bize yüksek tansiyon öncesinden yüksek tansiyona geçişi söylüyor. Yani yüz otuzdan başlatmamız gerekiyor ki gittikçe artsın. O zaman yüz otuzdan bakın bu yüz yirmi, bu yüz yirmi beş, bu yüz elli ile başlamış. Biz yüksek tansiyon öncesine bakacağımız için yüz otuzdan başlatmalıyız ve gittikçe artırmalıyız. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bu cümleden Orhan Kemal ile ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Mehmet Raşit Öğütçü, yani bildiğimiz Orhan Kemal ilk şiirlerini yazdığı askerlik günleri sonrasında Nazım Hikmet ile tanışır. Ve Nazım'ın ona sen şiir yazmayı bırak, yazacaksan roman yaz demesine gocunmaz ve ilk romanını yazmaya başlar. Mehmet Raşit Öğütçü takma adını kullanmıştır.
Evet, gördüğümüz gibi aslında bu adamın kendi ismidir. Orhan Kemal onun lakabıdır. Değil mi? Yani bu takma isim değildir. Bu adamın gerçek ismi. bin dokuz yüz otuz dokuzdan önce hiç roman yazmamıştır. Önce ne yazıyor? Şiir yazıyor. Ne zaman Nazım Hikmet'le tanışmış? bin dokuz yüz otuz dokuz yılında. Doğru. O zaman ikiye ben ulaşabilirim kesinlikle. Askerlik günlerinden sonra şiir yazmayı bırakmış. Askerlik günlerinden sonra sen şiir yazmayı bırak demiş Nazım Hikmet. Roman yazmış ama şiiri bırakmış mı bilmiyoruz. Edebiyatın farklı türlerinde eserler ele almıştır. Şiir, roman yazmıştır. Bu ikisi bile farklı türler olduğunu gösterir. O zaman iki ve dörde ulaşabiliriz. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Buna göre beş arkadaşın kaydoldukları şubelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Zeynep, Pelin, Yağmur, Ali ve Semih isimli arkadaşlar ilkokul birinci sınıfa başlayacaktır. Bu öğrencilerin tamamı okulun A, B ve C şubelerine kaydolmuştur. Ali ile Semih aynı şubededir. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. A şubesi, B şubesi ve C şubesi diye koyalım. Ali ile Semih aynı olacak. Zeynep'in şubesinde bu beş arkadaştan biri kayıtlı değildi ve Zeynep B şubesinde. Zeynep tek başına demek ki. Yağmur A şubesinde. E, dolayısıyla bu tek başınaysa e, A sınıfında Yağmur'un yanında Ali ile Semih de olabilir. Ali ile Semih'i ben C'ye de koyabilirim. Pelin'in kaydolduğu sınıfta bu beş arkadaştan biri daha bulunmaktadır. O zaman Pelin de buradadır diyeceğiz. Baktığımız zaman Pelin B şubesinde mi? Hayır, A'da. Ali ile Semih A'da mı? Hayır, C'de. Yağmur ile Semih aynı sınıfta mı? Hayır. Semih ile Ali aynı sınıfta. Ama Pelin ve Yağmur aynı sınıftalar. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doğrudan doğruya öznenin yaptığı işi anlatan gerçek öznesi olan fiillere etken fiil denir. Öznesi sözde özne olan fiillere edilgen fiil denir. Büyük hayranlık uyandıran projesini gazetelerden öğrendik cümlesinin yüklemi etken çatılıdır. Yüklemi bulalım, öğrendik. Kim öğrendi? Biz öğrendik. Gizli özne. Yani işi yapan belli, o zaman etken çatılıdır, doğru. Güneş tam doğmak üzereyken ben uykuya yeni dalmıştım. Dalmıştım yüklem. Kim? Ben dalmıştım. Öznem yani işi yapan belli mi? Etken.
Eskiden bayramlarda büyükler tek tek ziyaret edilirdi. Ziyaret eden kim? Bilmiyorum. Öznemiz belli değil. Edilgen çatılı. Doğru. Rüyamda yaptığım uzay gezisinde ne kadar da yoruldum. Yoruldum yüklem. Kim? Ben. Gizli özne de olsa işi yapan var. Edilgen değil, etken çatılı olmalıdır. Cevabımız D şıkkıdır. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bayram geliyor aileler. Telaşın lüzumu yok. Masraf kapıları açılıyor. Fakat bunlar güzel günlere özel masraflardandır. Kıskanılmaz. Sevine sevine alınır, giydirilir. Herkes herkesin gülüp sevinmesini ister. O ağlayan çocukları bayram günü davulun arkasında gezerken görseniz tanıyamazsınız. Bizimkilerde henüz ağlama, darılma yok. Ama böyle giderse gözyaşlarını anlatmaya biz de başlayacağız. Herkesin bayramda cebinde harçlığı olur. Gazete yazarlarının bir parası bulunmaz. Sebebini soracak olursanız onu da söyleyeyim. Sebebi idarecilerin bayram günü elemanlar matbaaya gelsinler de iş görülsün ama para vermeyelim demeleridir. Okuduğumuz zaman bize bilgi veren, ispatlamaya çalışan bir metin değildir, makale diyemeyiz. Fıkra köşe yazısıdır ve köşe yazıları günlük olaylardır. Yani bir haber gibidir. Yani aslında burada bayram geliyor dediği zaman bunu kalkıp da bayramdan sonraki zaman yazamayız, değil mi? Eleştiri olup da herhangi bir durumu eleştirmiş mi ya da kendi düşüncesini bize empoze etmeye çalışmış mı? Hayır. Burada denemede kendi kendiyle konuşuyor gibidir ama burada karşısındakiyle konuşuyor gibidir. Bu ancak bir köşe yazısı olabilir çünkü bir gazetede günübirlik yazılardır diyebiliriz. Cevabımız C şıkkıdır.